Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ye. Bugün sizlerle birlikte bütün Crow kostümlerini deniyorum videosu çekiyoruz. Bir önceki videomda bütün Spike kostümlerini denedim videosu çekmiştim. Onu da şu anda kanalımda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O zaman videomuza başlayalım. İlk Crow kostümümüz bildiğiniz gibi beyaz Crow. Crow'un kendisini denemeyeceğiz zaten biliyoruz. İlk önce beyaz Crow deniyorum arkadaşlar. Ve savaş topundan şöyle girelim. İlk maçımıza girelim. Ben dönüyorum. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza girdik. Gerçekten gördüğünüz gibi eskiden hiç sevilmeyen bir kostümdü. Fakat şimdi remodel geldiği için, yani Crow remodel geldiği için mükemmel bir kostüm oldu. Yani böyle atışlarında bile birazcık değişiklikler var. Tüy, at, o atışlarındaki tüylerde bile birazcık değişiklikler var. Bakar mısınız? Elinde sarı bir sarı hançerler tutuyor. Gerçekten normal Crow'dan da değişik sanırım. Tam bir bilgim yok yani, hatırlayamıyorum. Ama sanırım normal Crow'dan da değişik. Şuradan şöyle bir ulti de deneyelim tekrar. Çıkmadı. Şuradan bir tane vursam. Gerçekten mükemmel ötesi bir kostüm. Çok beğeniyorum ve seksen taş çok ucuz. Yani seksen taşınız varsa ederim. Kostüm seksen taşa uygun. Ee, çok pahalı değil. Güzel bir kostüm yani. Yani genelde zaten böyle kostümler seksen taş olur. seksenden başlar yüz elli, üç yüz. Öyle devam eder yani. Şuradan sekiz aldım. Attım. Şimdi sırada ikinci Crow kostümümüz var. Geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kostümümüz Anka Crow. Anka Crow gerçekten üç yüz taş. Ben yüz elli taş diye biliyordum eskiden yani. Ama üç yüz taş olduğunu öğrendim. Gerçekten mükemmel yani, karizma bir kostüm. Ben olsam gerçekten üç yüz taşa değer. Baksanıza atışlarında bile attığımızda alevleniyorlar karakterler, yani yürüyüş falan tepe bakınışı, yani oyundayken bile görünüş çok farklı. Gördüğünüz gibi böyle sarı sarı yanıyorlar. Ve zıplaması, ultisi bile farklı, yani her şey farklı. Animasyonları farklı, özel efektleri farklı, atış efektleri farklı, ultisi falan her şey farklı gerçekten. üç yüz, üç yüz taşı değil bir kostüm olmuş. Ben çok beğendim kostüm yani. Gördüğünüz gibi zaten atışında böyle alev atıyor, mavili bir alev.
Şöyle. Aksesuarımızı bastık. Öldüm. Gerçekten dedim. Aa, Nani bug yaptı şu an. Nani yürüdü arkadaşlar. Gördünüz mü böyle ultiyi kullanırken? Ama ben pek inanmıyorum olacağına da. Nani bu ultisini atabilir mi? Atmadı. Yürüyüşüne falan bakar mısınız? Normal Crow'dan çok farklı görünüyor. Şöyle. Gerçekten çok farklı ve çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Kostüm mükemmel, bir şey diyemiyorum. O derece yani mükemmel bir kostüm. Sırada dördüncü kostüm, üçüncü kostümümüz var. Arkadaşlar sırada üçüncü kostümümüz Mecha Crow var. Bu arada ben Nani bug'ını denedim, olmuyormuş. Herhalde o bir hataydı. Birden olan bir hataydı. O zaman biz kostümümüze odaklanalım. Ve elektrik atıyor arkadaşlar ve adam elektrikleniyor. Yani rakip. Ve bir ultiyi de deneyelim. Gerçekten güzel. Güzel. Bu da üç yüz taştı. Bu da gerçekten mega kostüm. Bir mega kostüm yani. Bu da gerçekten güzel. Böyle atış efektleri ve ulti efekti farklı. Bunun da diğerleri gibi. Biraz daha ve kuruka falan çıkıyor adamlarda. Yani mükemmel. Hepsi üç yüz taş olması ama biraz kötü olmuş. Yani çok pahalı kostümler. Bildiğiniz gibi taş fiyatları da uzun bir süredir arttı. O yüzden insanlar pek kostüm falan alamıyor. Hepsini Brawl Pass için kullanıyorlar. Bu yüzden de yani bence üç yüz taş olması biraz fazla olmuş. Sorun değil. Biz dördüncü kostümümüze geçelim. Dördüncü kostümümüz gördüğünüz gibi Mecha Crow elli bin yıldız puanını alıyor. Herkes bunu almak için can atıyor arkadaşlar. Ama ben pek sevmiyorum. Fakat gerçekten yani güzel bir kostüm. Oyunda görünüşü altın, yani sarı da benim en sevdiğim renktir. Bir de altın sarısı. Ama şunu sevmiyorum. Atış efektleri neden sarı değil de mavi? Bence şurada atışlar Mecha Crow gibi arkadaşlar, mavi. Sarı olsaydı, yani altın rengi olsaydı kendi rengi gibi, gerçekten o zaman daha çok yani hak ederdi, hak ederdi elli bin yıldız puanını. Fakat şu anda bence hak etmiyor. Çünkü mavi atıyor yani. Bir ultisine bakalım.
Evet, ultisi de mavi atıyor ama arkasındaki roket kırmızı turuncu karışımı bir şey. O güzel. O detayı da atlamamış. Supercell güzel yapmış. Ve Mecha Crow'un da o maviydi yani. Ona da uymuşlar. Bakın gördüğünüz gibi turuncu ve kırmızı karışımı bir şey. Gerçekten mükemmel bir kostüm. Şöyle bir dıştan da inceleyeyim ben. Bakın. Şuradan gördüğünüz gibi kostüm mükemmel. Bir dakika, bir daha animasyon geldi. Bakın arkadaşlar, arkasında turuncu ve kırmızı karışımı şey çıkıyor. Bir de sarı. Gerçekten mükemmel yani. Crow şekil yapmışlar. Crow yani şekil olmuş. Ben çok beğeniyorum o yüzden bu kostümü de. Mükemmel yani. Crow yani çok zaten güzel bir karakter Crow. O yüzden ben çok sevdim o kostümü de. Sıradaki kostümümüz Karanlık Mecha Crow. Bu da on bin yıldız puanını alıyordu. Bende aslında Crow var. on bin yıldız puanım da vardı. Fakat ben gittim Mecha... Öf, neydi ismi? Karanlık Kara Şövalye Jess aldım. Ha. Kara Şövalye Jess aldım. Keşke bunu alsaydım yani, pişmanım. Ama olsun. Son kostümümüzü de deneyelim ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, son Siyah olmasını isterdim atışlarına. Bakın arkası da mavi, ona da dikkat etmişler. Arkasındaki yani şu uçunca böyle bir roket yükseliyor ya, mavi, o da mavi. Onun da biraz böyle siyah tonunda olmasını isterdim yani. O yüzden oradan eksi bir puanımı aldı. Yani iyi bir kostüm denebilir. Yani denebilir. Ben daha çok Mecha Crow seviyorum bu Mecha kostümlerden. O mavi olan var Mecha Crow. O bence en iyileri. Ya bunun çünkü atışları siyah değil. Ve hmm, altın Mecha Crow en iyi Mecha Crow'un olmuş. Hem kendisi mavi hem de atışları mavi. Bu yüzden ben en çok Mecha Crow'u beğendim. Mecha Crow gerçekten aralarında en güzelleri. Bir de şöyle bir dıştan inceleyelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi beyaz Crow. Beyaz Crow'da gördüğünüz gibi gözü kırmızı. Böyle mor ve sarı karışımı bir tişört giymiş. Ceket giymiş. Gözünde göz bandı ve saçı da şekil olmuş. Like diyor. Kanalıma abone olmayı, bu arada siz de kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci kostümümüz Anka Crow'da gördüğünüz gibi altın, böyle sarı. Gerçekten siyah bir ceket, kahverengi pantolon. Arkasında kuyruk sarı. Gerçekten böyle saçları da havalanıyor. Gözü kırmızı. Gerçekten bu da mükemmel bir kostüm. üç yüz taşa değer.
Sıradaki kostümümüz Mecha Crow, robot bir kostüm ama gözü sarı, ışın yeri sarı, arkasındaki roket mavi, kendisi mavi, kırmızıyla biraz Superman'i andırıyor. Gerçekten bu da mükemmel bir kostüm. Sıradaki kostümümüz Mecha'ların en iyi kostümü diye düşünüyor herkes. Ben de öyle düşünüyorum. Altın Mecha Crow gördüğünüz gibi sarıyla kırmızı, gözü ışınlı sarı, roketi sarı, ıı, elleri sarı, ellerinin üstündeki şey sarı, elleri siyah, ayakları siyah. Gerçekten üstelik siyah ve kırmızı karışım bir şey olmuş. Gerçekten mükemmel. Üçüncü ve ay pardon kaçıncı oluyor? bir, iki, üç. Beşinci kostümümüz ıı, karanlık Mecha Crow. Bu da siyah, mavi ve sarının karışımı olduğu bir yer. Ateş ettiği yer sarı, arkası mavi roketi. Ayakkabılarının ucu mavi, kendisi siyah, gözü sarı. Bunun oradaki şey ıı, siyah, bu biraz gri tarzı bir şey. Bu da gerçekten mükemmel bir kostüm. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.